altı ayda hayatınızı değiştireceğinizi düşünüyorsunuz. Aslında finansal özgür olacaksınız veya zamansal özgür olacaksınız diyemeyeceğim. Çünkü öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu altı ay içerisinde yapmak gerçekten çok zor. Özellikle Türkiye'de imkansız gibi bir şey. Fakat çok daha farklı bir seviyeye gelebilirsiniz. Yani çok iyi bir glow up geçirebilirsiniz. Haliyle altı ay gerçekten çok önemli bir süre. Lafı uzatmayacağım. Birincisi beceri edin. Ben biliyorsunuz yurt dışına eğitim satarak Kore'ye taşındım. Incheon'da yaşıyorum ve siz de yurt dışına motivasyon sayfaları açarak gelir elde edebilirsiniz. Dolar, euro, İngiltere sterlini, Avustralya doları, Yeni Zelanda doları, Kanada doları, birçok para birimini kazanabilirsiniz. Yoğunluk olarak İngiltere sterlini ve ondan da daha yoğun dolar ve euro bazında para kazanıyorum ben. Çünkü Avrupa'da hep euro geçiyor. Ben bu şekilde gelir elde ediyorum ve sizin yerinizde olsam yabancı bir motivasyon sayfası açardım çünkü çok kolay. E-ticarete göre kolay. Her işin kendi zorluğu var arkadaşlar ve bu yabancı motivasyon sayfasında inanılmaz rekabet var. Yüksek satış yapmak var, rekabet olayı var ve gerçekten kaliteli ürün vermek gerekiyor. Çünkü yabancılara satış yapıyorsunuz. Türklere satış yapmıyorsunuz. Türklere biliyorum ben e-kitap satıyorlar, ChatGPT yaptırıyorlar. İnsanlar da alıp vay ne güzelmiş falan böyle yazıyor. Değil arkadaşlar, yani sen para kazanmadığın sürece o güzel olsa ne olmasa ne, anladın mı? Başarı bir şey bir şey falan sayfaları var. Videolu eğitim e-kitap satıyor. Tamam da sen o sayfadan eğitim alsan çok güzel olsa bile para kazandın mı? Yok. Şurada kazandığınız beş on bin lirayla o eğitim sayesinde övünmeyin. Birinci adım bu. Bir gelir elde edin. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız biz videolu eğitim veya e-kitap vermiyoruz. Açıklamadaki linkte size birebir danışmanlık veriyoruz. Birebir ilk satışınızı yapma garantisi de veriyoruz. Para kazanma garantisi var. Ve aşağıdaki açıklamadaki linkten katılabilirsiniz arkadaşlar. Bir bakarsınız olmadı. Onun haricinde ikinci adım spor yapın. Bakın sağlam zihin, sağlam vücutta olur. Ben şimdi çok zayıf duruyorum ama boy var bende biraz ve seksen beş kiloyum arkadaşlar. Hani çok inanılmaz kaslı olmasam da ben de spor yapıyorum birkaç aydır ve çok rahatlatıyor beni. Gerçekten zihnim temizleniyor, tazeleniyor, çok iyi oluyor. Üçüncüsü beslenmenizi düzeltin. Ben inanılmaz şekerli içecekler Starbucks haricinde, şu Starbucks haricinde çok fazla şeyler tüketmiyorum. Çikolata falan da çok nadiren. Snickers gömüyorum ama tüketmiyorum. Sigara içiyorsanız sigarayı bırakırsınız. Bu da sadece Kore'de bir haftalığına keyfi takılayım dedim. Onun haricinde burada dışarıda sigara içmek yasak zaten. Hava kirliliği çok. Çin'den çok kötü hava geliyor ve fabrikalardan dolayı da çok kötü hava var. Bir de yarımada ülkesi yani kötü bir yerde ve rüzgar çok vurmuyor ki alıp götürsün tozumuzu. O yüzden Güney Kore bu açıdan sıkıntılı bir ülke arkadaşlar. Çok temiz bir havası yok. O yüzden dışarıda sigara içilmiyor. Zaten siz sigara içiyorsunuz diyelim. Ben içmiyorum. Bir işe alırlarken adamlar beni alıyor. Çünkü siz sigara içiyorsunuz yani ben içmiyorum. O yüzden beni alıyorlar. Statü göstergesi gibi bir şey aslında. Yani statünüzü düşürüyor bu sizin sigara içmek. Neyse. Dediğim gibi birincisi beceri edinin, ikincisi spor yapın, üçüncüsü beslenmenizi düzeltin arkadaşlar. Dördüncüsü çevrenizi düzeltin. Çevrenizde kekolar olmasın, serseriler olmasın. Sizin gibi para kazanmak isteyenler, zengin olmak isteyenler, buraya taşınmak isteyenler olsun. Beşincisi dil öğrenin. Bu videoyu kısa tutuyorum çünkü uzatmak istemiyorum. Yani şey gibi olmasın. Hani ChatGPT yazıyorum, bakıyorum, maddeleri size söylüyorum. Öyle değil. Ben kendi Bildiklerimden, deneyimlediklerimden ve tecrübelerimden söylüyorum. Dil öğrenin. Arkadaşlar bir dil bilmek zorundasınız. Asya ülkelerine taşınmak istiyorsanız Çince. Çünkü Çin'de inanılmaz büyük para var ama Çin yerine Kore'ye taşınmak istiyorsanız bence Çin, Kore ve Japonya arasından bir gencin en çok eğlenip para kazanabileceği bir yer. Soruyorsanız Kore en çok para kazanabileceğiniz yer. Çin, ama Kore'yi ben biraz daha eğlenceli bir yer olduğu için söylerim. Çok eğlenceli ve çok güzel gençlik yaşayıp para kazanırsınız. Ama Japonya'da Çin'den sonra güzel para kazandıracak yer arkadaşlar ve çok güzel yaşanılacak bir yer. Ama ben biraz daha Kore'yi seviyorum, yani daha fazla seviyorum. Onun haricinde ben Çin'de de zaten daha önce bulundum. Kore bence çok daha güzel. Bu şekilde dediğim gibi açıklamadaki linkten direkt katılabilirsiniz. Bizim danışmanlık programı hakkında sadece bilgi alın. Bakın katılmayın. Hemen katılmayın çünkü direkt girip katıla basmayın. İzleyin, bir bakın nasıl bir eğitimmiş. Sizin işinize yarayacak mı? Çünkü sizin uğraşmayacağınız bir şey size vermek istemiyorum. İsterseniz bana yirmi bin lira verin. yirmi bin lira gerçekten umurumda değil. Önemsemem arkadaşlar. Çünkü yirmi bin lira büyük bir para değil zaten benim gözümde. Siz sadece gerçekten çaba harcayacaksanız, gerçekten çaba sarf edecekseniz bu eğitime katılın. Yoksa katılmayın. Hepinize bir sonraki videoda görüşmek üzere.